Deprem kaygısı sizce normal mi? Bu bir hastalık belirtisi mi yoksa normal bir şey mi depremle ilgili kaygılı olmak?
Bence normal. Japonya'da yaşasaydım öyle videolar, caps'ler var. 7 nokta bilmem kaç şiddetinde bir deprem oluyor. Öğrenci kalemini çeviriyor. Eşyaların yıkılmasına bakıyor. Son derece sakin. Çünkü binasının yıkılmayacağını biliyor. Ben bunu bilsem, devletin resmi kurumlarından net bilgilendirmeler alsam ve bu konuda ciddi çalışmalar yapıldığını bilsem, o Japon genç gibi hiç kaygılanmam. Böyle baktığınız zaman depremden Türkiye'de kaygılanmak normal. Bu kadar gri bilginin arasında, bu kadar sıkıntılı bilginin arasında deprem için kaygılanmanın ben hastalık olduğunu düşünmüyorum. Sağlıklı bir kaygı olduğunu ve kişiyi önleme ittirdiğini düşünüyorum. Depremi yaşayıp travma sonrası stres bozukluğuna bağlı kaygıdan bahsetmiyorum. Hiçbir şey yaşamamışız. Ama depremle ilgili kaygılı mısınız? Kaygılıyım tabii ki. İstanbul'da bu risklerin altında emeklinin yaşamasını makul bulmuyorum. Kaygı yaratmaması da mümkün değil. Kaygı sağlıklı bir yere ittirebilirim. Dediğim gibi evindeki eşyaları sabitlersin. Daha karmaşık bir organizasyon çabası içine de girmiştim toplumsal anlamda. Gerek neredeyse tüm depremlerde gönüllü çalıştığım için Gölcük'ten başlayarak askeri kökenli olmak, arama kurtarma eğitimlerinin olması hem dağcılık kulübü üyeliğim nedeniyle pek çok depremde ya tam içinde ya da koordinasyonunda görev aldım. Bu nedenle ne yapacağımı az çok biliyorum ve organize etmeye çalışıyorum ama resmi kurumların konulardaki aymazlığı ve dostlar alışverişte görsün tarzındaki girişimleri insanın umudunu kırıyor. Bu yüzden de olacağına varacak diye düşünüyorum. Yani Hatay sonrası bu his oluştu iyice. Böyle olacaksa başımızın içerisine er geç bakacağız. Bir önlemler bulacağız. Yani Türk toplumu Allah'tan strese çok dayanıklı bir toplumuz. Yani başka bir toplumun anında dağıtacak şeyler bizi hiç yani hallederiz falan deyip geçiyoruz.
Tamam, ben aslında evimin sağlam olmadığını biliyorum fakat biraz da sınıfsal sağlam bir evde oturmak imkanım yok. O evde kalmak durumundayım. Bir noktadan sonra sürekli olarak depremle ilgili kaygı yaşamak patolojikleşebilir mi yine de gerçek olsa bile?
Kesinlikle var olan kaygınızı ve altyapıyı destekleyecektir. Ancak burada sınıfsal bir kaygı falan kısmına şöyle katılmıyorum. Yani Hatay'da yepyeni siteler yıkıldı. Yani yepyeni binalar yıkıldı. Çok yüksek fiyatlara alınmış binalar yıkıldı. Benzer şey Gölcük'te de vardı. Yani oldukça revaçta bir semtte son derece pahalı evler yıkıldılar ya da battılar. Burada kaygıyı gidermek için gerçekten toplum olarak belediyelerimizi, devlet kurumlarını zorlamamız gerekiyor. Yani gerek sivil toplum örgütlerinin, gerek partilerin, bunun içine iktidar partisi de dahil, Şubat depreminde AFAD'ın yeterliliği ile ilgili, yaptığı yapmadığı ile ilgili, çadırın satılması ile ilgili, ne yapılacağı ile ilgili benim önüme eğer bir dosya, hesap verme listesi, cezalandırma, sorumluların ne yaptığı, ne yapacağı, ne yapmayacağı ve yapmadıklarında ne olacağı ile ilgili bana bir veri seti gelirse benim içim rahatlar. Ya da kendi şehrimdeki hangi zeminlerin oynak olduğunu falan bilirsem ve bu zemine kim izin verdiyse, Bunların hesap verdiğini görürsem benim geleceğe dair umudum artar. Bir deprem bölgesi olduğuna ve sürekli olarak bu depremi yaşayacağımıza göre bu kaygımız hep olacak. Ama bu kaygının üzerine hayat kuramayız. Çözüm üzerine hayat kurabiliriz. Ve çözüm için bireysel çabam yeterli değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bana resmi kurumların ve toplumun bu olduğunda buraya gidilecek demesi lazım. Bu olmadığında da Balıkesir'in toplanma alanlarının bir listesi var mı acaba sitede ve o alanlar toplanma alanı mı? Yani ne kadar yeşil alanı var? Ben bunları bilmediğim zaman ciddi sıkıntı yaşarım. Şimdi bir deprem bölgesinde deprem bölgesinden yardım beklemek saçmadır. Çünkü orası zaten felakete uğramıştır. Oraya en yakın sağlam kalan yerlerden gitmesi lazım. Yani her şehirde buna dönük hem şehrine hem başka şehre yardım edecek şekilde organizasyon lazım bize. Evet, kağıt üzerinde var bunlar. AFAD'lar, onlar, bunlar, Kızılaylar. Fakat işleyişteki aksama nedeniyle ben burada bir şey olduğunda nereden yardım isteyeceğim, kime gideceğim ile ilgili ciddi kaygılıyım ve bunun sağlıklı bir kaygı olduğunu düşünüyorum. Bunun üzerine yatıp kalkıp işte Allah'ım ya deprem olsa ya deprem olsa deyip eve girmemeye geliyorsa evet, bu patolojik. Bu sıkıntılı. Bunu halletmemiz lazım. Sınıfsal kısmın gelir düzeyim çok düşük ve çok eski bir evde oturuyorum ve kesinlikle depreme dayanıklı değil. Ben görüyorum betonlar sıyrılmış ve içindeki demiri görüyorum diyorsanız ya da kolonu kesilmiş bir binada oturmak zorunda kalıyorum diyorsanız bunun bir mazereti yok, çıkın oradan. Ölüyoruz çünkü. Buna bireysel olarak da direnmemiz gerektiğini düşünüyorum. Köye mi taşınıyorsun? Yani ne yapıyorsan yap ya. İşini mi bırakıyorsun? Bunun bir mazereti yok yani. Önlem almak bunu yaşamaktan çok ucuz. Ya çevreyi kirletmemenin çevreyi temizlemekten <laughs> çok ucuz olması gibi. Bu konudaki aymazlığımızı kavrayamıyorum. Muhabbetle kalın.